İyi akşamlar Rabia Hanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Öncelikle Ramazan, e, hayırlı Ramazanlar dileyelim.
Hayırlı Ramazanlar herkese.
Çok güzel bir iftar yaptık. Şimdi röportajı burada yapınca e, sanki sokakta görmüş gibi oluyor ama az önce güzel bir iftar yaptık.
Evet. Evet.
Teşekkür ederiz.
Evet, afiyet olsun. Herkesin Allah tuttuğu oruçlarını kabul etsin. E, sizlerle iftar yapmak benim için de çok güzeldi. Çünkü e, bu sektöre girdiğimden beri bir ailem gibisiniz ve şunu da itiraf etmek istiyorum ki bence her sanatçının en yakın dostları basın mensupları. O yüzden İnşallah sık sık bu yemekleri tekrarlarız. Herkese afiyet olsun.
İnşallah magazin buluşması senin için iyi geçti diyebiliyoruz o zaman.
Çok güzel, çok keyif aldım.
<laughs>
Sizlerle iftar yapmaktan, sohbet etmekten çok mutlu oldum.
Harika. Teşekkür ederiz. Biz de bütün arkadaşlarım adına teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nasılsın peki? Neler yapıyorsun? Ramazan dolayısıyla sahneler yok.
Evet, şu an oruç tutuyorum.
Hı hı.
Yani birazcık sahneler olmadığı için kendim birazcık böyle sakinliğe, dine adadım. Ama tabii sahnelerimiz yok ama Ramazan bitimindeki projelerimiz için tam gaz çalışıyoruz. Stüdyo kayıtlarım var, onları yapıyorum. Yeni şarkılarımı bitiriyorum. İşte iftardan sonra spora gitmeye çalışıyorum halim olursa.
Hı hı.
Böyle günlerimi doldurmaya çalışıyorum.
Evet, şimdi az önce masada konuştuğumuzda e, diyordun ki sürekli stüdyodayım ama stüdyoda büyük bir sürprizim var demiştin bize.
Evet.
Biraz sıkıştırmaya geldim açıkçası.
Büyük bir sürpriz var.
Bir düet geliyor ama
Şöyle. Evet, yani son zamanlarda yaptığım projeler bana çok uğurlu gelmeye başladı. Şimdi ben daha aslında yeniyim. Ee, birkaç sene önce çok çalışmayı istediğim, tüm Türkiye tarafından sevilen, saygı duyulan, bütün sanatçılarla çalışan e, çok önemli bir e, sanatçı, e, cinsiyet vermeden <laughs> söyleyeyim kişisiyle <laughs> ben de proje yapacağım. Birkaç sene önce kurduğum hayal şimdi gerçek olacak. İnşallah bayramda yeni projemizi düet olarak yayınlayacağız.
şimdi kamera arkasında konuştuğumuzda ismi vermedin ama bu kadar kamera varken de ismi vermeyecek misin? Sürpriz mi olacak bize?
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Çünkü böyle bayramda bayram şekeri niyetine şarkıyı vermeyi düşünüyorum. Nazar değmesin. Daha klibimizi çekmedik, onu da çekelim ama e, herkesin tanıdığı, çok sevdiği ve çok saygı duyulan bir isim olduğunu söyleyebilirim.
İnşallah. Hayırlı olsun diyelim o zaman. Biraz daha bekleyeceğiz bunun için.
Teşekkür ederim. Evet, az kaldı ama.
<laughs> Peki biraz da saçlarını konuşmak istiyorum aslında.
Saçlarım.
Ee, Rabia Tunçbilek deyince aslında saçları da konuşuluyor.
<laughs>
Bu doğal saçlar.
Ya evet. Evet, doğal.
Ee, şey, yorumlarını okuduğumda şey diyorlardı, sürekli bu saçlarını yapıyor musun diye. Ha, uyandığında saçların bu şekil mi?
Ya benim Ya şöyle, benim kendi saçlarım böyle doğal hali. Ben gerçekten duşa giriyorum, çıkıyorum ve kurutuyorum böyle. Yani hem cinslerimden özür diliyorum. Hani herkes günde bir saatini saçlarını yapmaya arıyor. Ben sadece kurutuyorum. Şöyle bir krem sürüyorum, bu kadar. Bu benim şansım ve herkes de beni kıvırcık diye zaten adlandırıyor. Böyle tanıyorlar. O yüzden ben de seviyorum imajımı.
Bakımı zor olmuyor mu peki?
Vallahi hiç zor olmuyor.
<laughs>
Sadece tarıyorum yani, bilmiyorum. <laughs> Saç konusunda biraz özensiz miyim neyim ama böyle seviyorum yani saçlarımı.
Değiştir, imajını hiç değiştirmeyi düşünüyor musun peki?
Zorlamıyorlar beni. Ee, geçen senelerde bir kakül denedim kıvırcık. Onu da seviyorum.
Hı hı.
Ama böyle çok düz saç kullanmayı sevmiyorum. Her gün böyle saçıma zarar vererek onu düzleştirmeyi falan. Şu an böyle Herkes de saçlarımı sürekli soruyor. Bu arada saçımda hiç boya yok. Sürekli hangi renge boyuyorsun diyorlar. Tamamen doğal yani.
Doğa. Oo, süper.
Evet. Evet.
Ee, peki Avrupa'da birçok konser yapıyorsun. Avrupa konserleri de bayramdan hemen sonra devam edecek mi?
Edecek. Hatta bayramdan sonra bu sürpriz isimle şarkımız çıktıktan sonra sanıyorum ki onunla da birçok konserimiz olacak. Çünkü o da oralarda çok sevilen bir isim. Daha da meraklandırayım.
Hı hı. <laughs> Ama vermiyorsun ismi.
Bir sürü Türkiye içi ve yurt dışı konserlerimiz devam edecek.
E, harika. Peki Rabia Tunçbilek genel e, günlük hayatında neler yapıyor? Sürekli yurt dışına gidiyor musun? Genelde Türkiye'de misin?
Konserler amaçlı çok çıkıyorum tabii ki.
Hı hı.
E, ama günlük hayatımda daha çok hep yeni çıkan şarkıları dinliyorum. Yeni şey, her şeyi takip etmeye çalışıyorum. İşte fiziğime özen gösteriyorum, sporumu yapıyorum.
Hı hı.
Şan dersine gidiyorum, sesime özen gösteriyorum. Senelerdir hiç şaşmıyor bu. Hep böyle şarkılar, stüdyolar, konserler. Zaten istediğim hayat buydu yani.
E, peki hiç e, şu an beğendiğin şarkı ya da şarkıcı sorsak sana en beğendiğin şarkı şu an nedir? Dinlediğin ya da müzik listende olmazsa olmaz sanatçın nedir ya da?
Valla şu an e, hem e, kendisini, arkadaşlığını ve sanatçı kişiliğini de sevdiğim için Sefo diyeceğim. E, onun son şarkısı Kapalı Kapılar benim listemde. Çok severek dinliyorum. Bence çok gençlere hitap eden çok güzel bir tarzı var.
Hı hı. Şimdi Sefo deyince de Sefo'nun geçtiğimiz günlerde Sergen Halil'in programında bir açıklaması vardı.
Hı
Bize tek giymeyi kadınlara kaptırdık diye böyle esiyor.
hı. Evet, Sefo zaten etek de giyip bir fotoğraf atmıştı.
Evet.
Doğru.
<laughs> Sen bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun?
<laughs> Bence çok güzel söylemiş. O yorumunu görüp çok güldüm. Yani gerçekten erkeklerin de etek giydiği bir kültürden gelsek öyle devam edebilirdi. Bize kaptırdılar ya. <laughs> Gerçekten öyle yani. Bence taytı da bize kaptırdılar. <laughs>
<laughs> Bir de oje çok konuşuluyor. Erkeklerin oje sürmesi. Ee, sence erkeğin oje sürmesi doğru mudur ya da senin görüşün ne bu konuda?
Ojeler. Bence doğru ve yanlış yok. Ee, mesela bir fotoğraf çekimi olur, özel bir konser olur, etkinlik olur. Bence bir outfit için, stil için herkes her şeyi yapabilir. Günlük hayatta tercih edene de bir lafım yok. Yakıştıran gerçekten yakıştırıyor. Ama tipine uymayanlar da tercih etmiyor. Ben saygı duyuyorum.
Harika. Başka soru var mı arkadaşlar? Çok teşekkür ederiz o zaman.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Hayırlı Ramazanlar tekrardan.
Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim.